Herkese iyi akşamlar. Selamun aleyküm. Akşamlarınız <laughs> çok güzel geçsin inşallah. Nasılız bakalım, iyi miyiz? Hepimize Allah inşallah rahatlığımızı, o güzel yakışıklılığımızı, o yakışır hallerimizi, yapacaklarımızı hep hep rahatlığıyla, hazırlıklı bir şekilde yaptırmayı nasip etsin inşallah. Yani en güzel günler bizlerle olsun. En iyi günler bizlerle olsun. En rahat günler bizlerle olsun. Ee, en doğru günler bizlerle olsun. En dürüst günler bizlerle olsun. Yani doğru dürüst yaşarken, yiyirken, içerken, oturur kalkarken bir Allah'ımız şahit olsun ki vaktimiz çok güzel geçtiğini bilmemiz bile bizlere gerçekten kıymet verdiğini de anlayabiliyoruz bu arada. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgi ve saygılarımı söylüyorum. Hoşça kalın. Allah'ım korusun inşallah hepimizi. Allah'ım korusun. Hepinize güle güle arkadaşlar. İnşallah Allah yardımcımız olsun hepimizin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.